Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yine bir kümes hayvanları kanatlı videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere bahsedecek olduğumuz hayvanımız Ko Shamo. Daha önceden biliyorsunuz koşamulara bakıyordum. Ancak onlardan çok bir randıman alamadık. Şu anda elimizde, yani benim kümesimde, birlikte baktığımız arkadaşlarla baktığımız kümeste çok sayıda Ko Shamo var. Ancak bunlar benim kendi kümesimdeki koşamular. Sağ köşede gözüken bantam. Bu senenin horozu. Bunlar da geçen seneden kalan iki horoz, bir tavuk. Beyaz olan tavuk. Bunları da bir arkadaş istiyor. Henüz verip vermemekte kararsızım. Yani bunları verdiğimiz zaman bizde Ko Shamo kalmayacak. Ama birisi de bir malı istediği zaman artık o mala nedense çok fazla ısınamıyorum. Yani bir şekilde onu ona veya bir başkasına vermem gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, belki birkaç güne kadar bu koşamuları arkadaşımıza veririz. Yani bende olmasın, arkadaşımda da olsun, sıkıntı olmaz yani. Ama tabii insanın kendi kümesinde Ko Shamo olması, onlara eğer bakıyorsanız, hayvan seviyorsanız onlara bakmanızda fayda var. Şu sağ taraftaki garip biliyorsunuz. Bu senenin civcivi 6 aylık, altını doldurdu, yani 7. ayın içerisinde artık. 6,5 aylık falan oldu. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bu Hint Asel kırması sağ taraftaki, ön taraftaki ise Ko Shamo. İki tane horoz var. Bu biraz daha diğerine göre gösterişsiz. Yani sanki türünü çok sergilemiyor. Arkadaki buna göre 10 numara diyebiliriz. Yani 100 üzerinden değerlendirirsek şu ortadaki 90'ın üzerinde bir puan alır. 94-95 gibi. %100 olmayabilir ama çok yüksek bir oranda. Diğerinde çok bir şey yok. Horoz ama tavuk gibi bir horoz. Tavuk kadar bir horoz. Arkadaki 3 tane oşomu, civciv. Bir arkadaşınız sizin eğer civcivlerinizi, tavuklarınızı istiyorsa siz bu konuda ne düşünürsünüz? Ben şahsen bu hayvanları verme taraftarıyım. Daha önce oşamu vardı, bir çift beyaz. Onları istedi. Ben 100 lira dedim mesela, sembolik bir rakam. O dedi ki 80 olmaz mı? Tamam olur dedim, verdim geçtim. Şimdi bunların üçüne de mesela misal olarak söylüyorum 20 lira versem olur mu diyor. Ne diyeyim ben şimdi? %99 tamam diyeceğim yani. Eğer sizin böyle hayvanlarınız olsa, arkadaşınız gelse ben bunlara talibim, bunların üçüne 20 lira vereyim dese ne dersiniz? Her yerde, her istediğinizde de ulaşamıyorsunuz. Yani beraber baktığımız, arkadaşla baktığımız arkadaşımızda koşamı var. Şimdi ben mesela gidip ondan sorsam, bana bir çift koşamı verir misin desem muhtemelen 50 liradan aşağıya vermez. Tabi bunlar sembolik rakamlar. Tanesine 25 lira, 30 lira. Ama başka bir arkadaş 3 çifte 3 tanesine, başka bir arkadaş bizdeki bu 3 taneye 20 lira gibi bir sembolik rakam veriyor. Biz de bu işin çok ticaret ve karında olmadığımız için arkadaşlık mı ticaret mi? Şu anda hayvanlar tüydü. Onun için bu beyaz tavukla horozu ayrı bakıyorum aslında. Bir hafta 10 gündür yan yanalar ama ayrı duruyorlar. Şu anda onun için bu şekilde davranıyor horoz tavuğa. Tüydeler, farkındasınız. Tüy düzmesini bekliyorum. Tüylerini düzsünler şöyle. Asıl o zaman sizlerle videosunu paylaşacaktım ama Maşallah şunun görüntüsüne, duruşuna bakın ya. İbikler. Bana göre 10 üzerinden 10, 100 üzerinden 94-95. Evet, duruşa bakar mısınız? Neredeyse 90 derece dik duruyor. Bu horoz ve bu tavuk bence iş yapar. Güzel bir ırkın temsilcisi olabilir. Sadece renkleri biraz farklı. Aslında bu tavuğa benzeyen bir horoz daha vardı. Onu kaybettik. O da olsa çok güzel bir kompozisyon olacaktı. Neyse, nasip böyleymiş. Arkadaşlar biz bu koşamuları biliyorsunuz küçük dövüş horozları, ancak biz bunları dövüştürmüyoruz. Zaten hayvanların duruşundan da görüntüsünden de dövüştürülmediğini siz de fark ediyorsunuzdur. Eğer hayvanlar dövüşmüş olsaydı gagaları, ibikleri bir şekilde yaralı olurdu. Kıymetli izleyicilerim, biliyorsunuz biz hayvanlarımızı kümesimizde bakıyoruz. Ancak sürekli kümeste kapalı bırakmıyoruz. Kümesimizin yan tarafında hayvanlarımızın gezindiği alanlar var, bahçeler var. Onun haricinde bir de böyle bahçeye çıkarıyoruz. Bunlar da koşamımız, ancak öten o shamu. Bunlar cüce boy dövüş horozları. Ama biz dövüştürmüyoruz. Hobi olarak bakıyoruz.
Evet kıymetli izleyicilerim, sizler Ko Shamo bakıyor musunuz? Ko Shamo konusunda ne düşünüyorsunuz? Duygu düşüncelerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.